Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle yine 09-13 arasındaki aracı kurumların yapmış olduğu öneri raporlarına beraberce bakacağız. Birkaç tanesinin de analizlerine teknik anlamda bakacağız. Eğer hazırsanız videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum ve güzel yorumlarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bazen bazı videolarda biraz karmaşık olabilir anlattıklarım, uzun uzadıya anlatıyor olabilirim, İlk defa karşılaştığınız şeyler anlatıyor olabilirim ama o kadar acımasız yorumlar görüyorum ki konuyu dinlememiş, takasları ne kadar sürelik bazda çektiğimi bilmeyerek farklı farklı yorumlar yapanlar görüyorum. Onlara düzgün bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü nasıl anlatabilirim? Yani bir şey bilmeden cahil bir şekilde ama her şeyi biliyormuş edasında yorumlar yazanlar var. Bunları görünce tabii ki insan üzülüyor ama her türlü insan var, unutmayın. Öyle ki o cahil insanların böyle çokça güvendiği, piyasada çok eski zamanlardan beri işlem yapan kanaat önderi gibi kendini gösteren insanlar da var. Dün bir yayın dinliyorum. Yayında bu kanaat önderleri bir türlü kendilerinden sonra borsaya başlamış yatırımcıları beğenmiyorlar. Yani örneğin kendileri 90'lı yıllarda başlamış, 2000'li yıllarda başlayanları beğenmiyorlar. Hele pandemiden sonra başlayanları bildiğiniz aşağılıyorlar. Yani ben 10 yıla yakındır borsadayım. Hani ben onlar için çocuk gibiyim, öyle söyleyeyim. Zaten pandemiden sonra başlayanlar için yani onlar gidici, onlar hiçbir şey görmedi. Bir de genel bir sözleri var, siz hiçbir şey görmediniz diye. Şimdi mesela onları soruyorsunuz. Abi sen bu şeyde düşüşte ne yaptın? Ya maldayız diyor, maldayız. Çıkmadık diyor. Peki diyorum, yani 1990'lardan beri işlem yapan, her şeyi bilen sen bu yüksek faiz ortamında borsaya rağbet etmeyeceklerini, faizde kalacaklarını sen düşünemedin mi? Yani o kadar yıllık borsacısın. Yani herkes terste kalabiliyor arkadaşlar. Kimse kimseden de üstün değil. Ben böyle yorum yapanları görünce de biraz kızıyorum. Örnek veriyorum. Pandemiden sonra işlem yapan ve çok başarılı olan bir sürü kişi tanıyorum. Ben onlardan eski olduğum için onlara böyle bir ablalık da yapmıyorum. Sen hiçbir şey görmediğin gibi bir şey de demiyorum. Unutmayın, bu böyle ben bildimcilik, ben oldumculuk, ben iyiyimcilik hiç doğru şeyler değil. Hepimiz her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Ben de yani 2015'ten beri yaşadığım o kadar çok şey oldu ki yani üzerine kata kata çok fazla şey görerek çok fazla şey yaşadım ve sizlere de onları zaten aktarmaya çalışıyorum. Yine böyle uzattım biliyorum. Sadece bazı şeyler insanı gerçekten rahatsız ediyor. Böyle isim vermek istemiyorum çoğunlukla. Dün videomda bir isim verdim çünkü artık kendi Bugünkü bahsettiğim kişi o değil tabii ki. Dün bahsettiğim kişi artık kendi böyle ayyuka çıkan bir şekilde, çok acımasız bir şekilde neden takas analizi yapıyorsunuz? Takas analizi yapmayına getirmişti. O yüzden söylemek istedim. Şimdi bugünkü konumuz tabii ki aracı kurum analizleri. Dediğim gibi bu hafta boyunca yapılmış aracı kurumların analizlerine bakacağız. Şimdi öncelikle ben şu bölgesini göstereceğim. Sonra sağ bölgesini göstereceğim. Ekrana sığmıyor çünkü. Çoğunlukla Aselsan'la ilgili yorumlar var. Örneğin Ziraat Yatırım'ın 88.70 ile al hedefi verdiği, Alnus Yatırım'ın 77 ile al hedefi verdiği, Şeker Yatırım'ın 72 ile al hedefi verdiği, İş Yatırım'ın 83 ile al hedefi verdiği, Halk Yatırım'ın 88 ile al hedefi verdiği, Yapı Kredi'nin ise 60 TL ile tut hedefi verdiği Aselsan'la ilgili ciddi böyle baskı şeklinde bir kurum raporları getirmiş. Çoğu da al diyor ve böyle 70 ile 88 arasında fiyat hedefleri vermişler. O yüzden bir Aselsan'a bakalım istiyorum birazdan. Onun dışında PSGYO ile ilgili Oyak Yatırım'ın 2.73 ile endeks üzeri getiri hedefi var. Bu çok düşmüş bir hisseydi. Buna da bir bakalım, bir potansiyel olur mu? Bir Oyak Yatırım'ı bir dinleyelim istiyorum. Mavi'nin var Deniz Yatırım 184.80'le al demiş. Mavi'ye yakın zamanda baktık, ona bakmayalım derim. Burada benim dikkatimi çeken Tera Yatırım'ın Froto ile ilgili verdiği fiyat hedefi olmuş. 1684 ile endeks üzeri getir demiş. Daha önceki birkaç tane Tera Yatırım'ın vermiş olduğu öneri raporundan sonra o hisselerin düştüğünü fark etmiştim. Şimdi yine aynısı mı olacak? Ben merakla bir de Froto'nun teknik grafiğine bakalım istiyorum. Onun dışında bakın Şok Market'le ilgili var. Burada da 11.09'da Yapı Kredi Yatırım'ın 87.60'a al hedefi verdiği, ayrıca Alnus Yatırım'ın da 67 ile tut hedefi verdiği, Halk Yatırım'ın 66.70'e tut hedefi verdiği, yani çoğunlukla tut olan, size şu tarafına da göstermek istiyorum ki buralardaki fiyatları da göresiniz diye. Ben şimdi isterseniz birazdan grafiklerime bir bakayım. Bu al tut sat önerileri verdikleri şirketlerle ilgili neler gerçekleşebilir hayatımızda bir bakalım. Neden bu fiyat tekliflerini vermişler? Şimdi ilk Şok Market'te başlayalım. Şimdi 66-67 demişler, çoğunlukla tut demişler. Ben öncelikle şuradaki büyük yükselişin bir düzeltmesi oldu mu diye bir bakmak istedim açıkçası. Şimdi burada baktığımda büyük yükselişin düzeltmesine şu an 0.618'e yaklaştık gibi duruyor. 0.618'de RSI bölgesinde de aşırı satış bölgesine yaklaşmışız. Ama buradan herhangi bir geri dönüş vermemiş. Unutmayın. Yani burada bir dönüş mumu görmüyoruz. Bakın bu dönüş mumları birbirlerini takip ediyor haftalar boyunca veya birkaç hafta boyunca.
Büyük de olabiliyor, küçük de olabiliyor ama burada henüz bir dönüş mumu göremedik. Ve eğer bu yükselişin düzeltmesini yapıyorsa şu an 0.618'e 0.786 bölgeleri arasından muhakkak dönmesi lazım düşüş trendine girmemesi için. Ve perakende sektörle ilgili de kötü bir şey yok diyoruz. Ama şu an alım da yapmıyorlar. Şok market tarafında pek alıcılı da değiller. Bu da aklınızda bulunsun. Bu arada şu da gözümden kaçmadı. Burada şöyle bir trend bölgesi oluşturacak olursak burada belki bir tepki yükselişleri gelebilir ama ne olacağı belli değil. Takas tarafında da önümüzdeki hafta alım satımlara beraberce dikkat ederiz. Ben açıkçası burada gözlemlerdim, herhangi bir alım işlemine girmezdim diye kendi fikrimi söyleyeyim. Hiçbir tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Şimdi isterseniz bir Froto'ya bakalım. Tera Yatırım'ın bize söylemiş olduğu 1684 demiş. Bakın 885 TL'den 1684 TL ne demek? %100 getiri sağlayacak bu şirket demek ve zaten endeks üzeri getiri demiş. Şimdi bu bayağı iddialı bir şey. Bu Tera Yatırımında böyle şeyleri olduğu zaman ben böyle elim ayağım titriyor gibi diyebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi eğer şu yükselişi düzeltmesini yapıyorsak şu an gördüğünüz gibi 0.618'e 0.786 bölgesinde takılıyoruz demektir. Ama buradan bir tur daha düşerse, yani Tera Yatırım yine yaptı yapacağını dersek ve şu büyük yükselişin düzeltmesini yapıyoruz dersek o zaman 792'lerle 668'ler arasında bir bölgeye gelmesi söz konusu olabilir. Ama zaten artık oradan da aşırı satış bölgelerine girmiş olacağı için, yani buradan bir tur daha indiğinde aşırı satışa girmiş olacağı için artık o seviyelerden alım fırsatı sunuyor olacaktır. Ben olsam şahsen bu şirketi takip etmeye devam ederim. Zaten Froto şirketi bizim takiplerimiz arasında olan şirketler ciddi düşmüş durumda. Daha böyle aşağılara çekilirse eğer ve elinizde de nakitiniz varsa gözünüz kapalı alabileceğiniz şirketlerden biri gibi duruyor. Her ne kadar şu an konjonktürel olarak araç satışlarında veya otomotiv tarafında pek iyi şeyler görünmese de, yani Avrupa tarafında olsun, diğer Türkiye'de olsun, satışlar olsun çok iyi olmasa da fiyatı çok ucuzlamış gözüküyor. Yani buralardan her ucuzlamış şeyi almıyoruz tabii ki. Bir de yatırımcı geldi mi ona bakıyoruz. Son geçtiğimiz haftalardaki takaslarda da satıyorlardı hatırlıyorsanız. O yüzden ben olsam şu an temkinli olur. Bu şirkette de gözlemci olurum. Bir tane şimdi BIST 30 olmayan Şirkete bakalım çünkü Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili 2.73 hedef fiyatı verilmiş ve endeks üstü getiri demiş Oyak Yatırım. Bakın haftalardır düşüyor ve daha yataya da bağlamamış. Bakın zirvesinden ne kadar düşmüş? Zirvesinden %46 düşmüş. Hani buradan bu zirveden %46 düşmüş bir şeyin kısa zamanda toparlaması çok ekstrem bir şey olmadığı takdirde mümkün olmayabilir. Hisseler ara ara biraz yataya girip oradan çıkabilirler. Ama bakın mesela burada bu zikzak yaparak belli yerlere gelmiş. Peki şimdi desek ki şu yükselişin düzeltmesini yaptı. Gördüğünüz gibi burada 0.618 ile 0.786 aralarında şu an biraz yataya sarmış gibi 4-5 haftadır orada takılıyor gibi. Şimdi buradan hemen bir yükseliş olmasına kadar mümkün. Gayrimenkul sektöründe şu an topladıklarını biliyoruz. Bazı şirketleri aldıklarını biliyoruz ama hani buradan pat diye yükselebilecek bir şirket mi? Pek öyle gözükmüyor. Tabii gene ne yapacakları belli olmaz. Yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece durumundan bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi 1.53, 2.73 vermiş. Neredeyse hani %100'e yakın bir yatırıya, %80, %70'e yakın bir getiri potansiyeli var diyor bu şirkette de. Sonraki kurum raporlarına, ayrıca raporların içeriklerine, bir de takas tarafındaki durumuna bakıp bununla da ilgili bir şeyler düşünebiliriz. Ve en çok aracı kurum raporu yapılan bu hafta Aselsan'dı. Aselsan'la ilgili ne oluyor ya diye bir bakalım istiyorum. Şimdi Aselsan'ın ben şöyle bir yükseliş trendini çizmiştim ve trendin altına sarkmalar için bir tane de klonlayıp bir alt trend çizmiştim. Şimdi bunu daha önce paylaşmıştık. Daha önceki videolarda da yani birkaç hafta içerisinde yine Aselsan'ı incelemiştik. Ben gelir buradan aynı bu şekilde yaptığı gibi inebilir. Buradan sonra yoluna devam edebilir demiştim. Aynı konuştuğumuz gibi bu bölgeye gelmiş. Klonladığımız kanalın alt bölgesine, yani ikinci klonlanmış kanala gelmiş ve şu an orada takılıyor. Yani bir fark ettiyseniz yatay negatif bir görünümü var. RSI tarafında da orta bandın altına sarkmış gibi gözüküyor. Şimdi burada yapacağı hareket önemli. Tabii bu hareketi destekleyecek takas alımları da önemli. Biliyorsunuz Citi veya fonlar bir alım yapmadığı sürece şirketler yükselmiyor. Ve burada da şu yataylık ve sonra bir turda negatif yataylık bir süre sonra son bulur, kaldığı yerden devam eder mi? Yoksa artık buradan dayanamayıp geri çekilip alt bandın bölgesine iner mi? Onu beraberce gözlemleyeceğiz. Biliyorum her grafikte farklı farklı şeyler konuştuk. Bazılarında Fibonacci rakamlarına baktık, bazılarında kanallara baktık.
Bazen pivotlara bakıyoruz. Biraz kafanız karışıyor gibi de olabilir. Neden hiçbirinde temel bir strateji kullanmıyoruz diye. Bazıları kanallarını ihlal edip yeni kanallar oluşturuyorlar ya da yeni kanal oluşturma aşamasında oluyorlar. Bazıları da diplerine gelmiş, price action'da dediğimiz gibi talep bölgelerine inmiş oluyorlar. Şimdi buradaki verileri de aslında size yakın zamanda teknik analizde neler kullanıyorum, nelere bakıyorum. Çok karmaşık olmayan, böyle binlerce indikatörün olmadığı, daha basit, daha çok işinize yarayacak. Çünkü ben de aldığım eğitimlerde o kadar çok indikatör, o kadar çok mum formasyonları gördüm ki baktım sonrasında çoğu aslında işime yaramıyor. O yüzden işe yarayabilecek olanları sizlere göstermek istiyorum. Çünkü biz şu an aracı kurum analizlerine bakıyoruz. Beraberce de bakıyoruz. Ben sizlerin de benim çıkardığım şirketlerin diğerlerine bakmanızı istiyorum. Çünkü örneğin 15-20 şirket görüyoruz. Oralarda alımlar görüyoruz. Ama biz sadece videolarda 3-4 tanesini inceleyebiliyoruz. Çünkü hepsini incelemeye kalktığımızda inanın videonun süresi yetmeyecek. Siz de sıkılacaksınız, ben de yorulacağım. O yüzden bazılarını siz de inceleyebilin istiyorum. Bir teknik analiz, benim en azından yaptığım, benim bakış açımla bir teknik analiz videosu da gelecek. Yani böyle teknik analizde diva olduğumu söylemiyorum. Diva olmanın gerekmediğini de düşünüyorum. Gördüğünüz şu düşüşte kimsenin yaptığı teknik analiz, hiçbir seviyeler hiçbir işe yaramadı. Her ne kadar onlar yaramış gibi anlatmaya çalışsalar da gerçekten <laughs> yaramadı arkadaşlar. O yüzden sizin işinize yarayacağı kadarıyla bir eğitim tadında bir video olacak o da. Şu an onun çalışmaları içerisindeyim. Kendi kullandıklarımı birleştiriyorum size güzel bir şekilde anlatmak için. Bugünlük videom bu kadardı. Yine bana güvendiğiniz, inandığınız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.